Çocuklarım merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir oyun oynayacağız. Ee, oyunumuzu ben daha önceden kestim, hazırladım. Malzemeleri burada. Çünkü çok zaman alıyor. Malzemeleri size tanıtıp nasıl yapıldığını göstereceğim ve nasıl oynandığını da göstereceğim. Makasa ihtiyacımız var. Pirite, e, siyah fon kartonu ya da evaya, bir de rengarenk e, kağıtlara ihtiyacımız var ve bunlar üçgen şeklinde kesilmiş olması gerekiyor. Şöyle göstereyim. Aynı zamanda e, ve kartona ihtiyacımız var. Bu kadar uzunluğunda bir karton. Ben bunu kale gibi yaptım. Buraları böyle kestim. bir, iki, üç, dört bu tarafta var. bir, iki, üç, dört. dört tane de e, oyunun diğer tarafında var. Ortaya siyah şerit çizdim. E, kırmızı kaleler. E, buralara da şimdi gereken eklemeleri yapacağım. Bu şekilde bir karton elde edip e, bu şekilde kale gibi keserseniz aynı zamanda e, daire şeklinde bir şeyle çizip bununla da çarkımızı oluşturacağız çocuklar. Şimdi oyunumuza e, malzemelerini tanıttıktan sonra başlayalım. Zaten nasıl yapıldığını gördükçe e, anlayacaksınız. İlk önce e, çarkımızı oluşturarak başlıyorum. Çarkımızı oluşturmak için üçgenlerimi çarkımın etrafına yapıştıracağım. Bu şekilde. Daha sonrasında bu çarkımı keseceğim. Evet. Bu pembeyi daha sonra kullanayım. Sarı ve turuncu. Bu şekilde. Siz öncesinde kesip ardından bunları öyle de yapıştırabilirsiniz. Şu şekilde. Pembe üçgenimizi yapıştırdık. Son kez turuncu üçgeni de yapıştırıyorum. Ardından kesmeye başlıyorum dairemi. Karton olduğu için biraz zor kesilecek çocuklar. Bu çarkı oluşturduktan sonra bu şekilde bir çark oluşturursunuz. Sonra üzerlerine ben bazısını ikişerli, bazısını üçerli, bazılarını birerli yapacağım. Bu birerli olsun mesela. Bunlar ev olduğu için arkasında yapışkanları var. Siz normal kağıt kullanırsanız zaten şeyi kullanacaksınız. Piriti. İkişerli olsun. Bu bir, birerli olsun. Bu üç olsun.
Bu şurası ikişerli olsun. Bir tane de birerli olsun. Ardından bir tanesi de boş olsun. Şurası birerli olsun çocuklar. Bu üçgenimin içine bir, bu üçgenimin içine iki, bir, iki, boş, bir, üç şeklinde yaptım. Sonrasında küçük bir mandala ihtiyacım var. Ve küçük bir üçgen. Yani ok yapacağım bununla. Siz buraya stres çarkı da yapabilirsiniz. Stres çarkınız var zaten. Daha iyi olur sizin için. Üçgenimi mandalımın ucuna sabitliyorum. Ve diş çöpünün yarısı. Yarısını kırdım ben. Şöyle bakarsanız. Yarısını kırdım. Bu şekilde döndürüyorum. Kime gelirse o kadar ilerleyecek. Stres çarkımız da buraya taktığımız zaman o da aynı görevi görecektir. Ben e, çarkımı bu şekilde tamamladım. Şimdi bunu bir kenara koyuyorum. Ardından daha önce hazırlamış olduğum böyle bir şey var. Bunun ucuna mandal. Yine mandala ihtiyacım var. Kalp takıyorum. Buraya koy. Burası bizim başlangıç noktamız. Şimdi yapmam gereken buradaki siyah evaları bu kestiğim yerlerin hemen altına yapıştırmak. Çok keyifli bir oyundur. Alanı kısa. Siz daha büyük kartonla yapabilirsiniz. Oyunun hemen bitmesini istemiyorsanız. Evet. Oyunumuz bu şekilde hazır. Malzemelerimizi yan tarafa alalım. Bu şekilde. Arkasında ben böyle bir destek yaptım. Durması için. Evet. Şimdi bu oyunu biz iki kişi oynayabiliyoruz. İki kişi oynayabiliyoruz. Nasıl oynayacağız? Şu şekilde. Burası birimizin kalesi. Burası birimizin kalesi. Ve çarkımız da burada. İlk önce çarkı döndürüyorum. Bakalım kaç gelecek? Çarkımın e, geldiği hizaya baktığım zaman üç. Burası benim kalem olduğu için bu, kere, bu tarafa üç kere gideceğim. bir, iki, üç nokta gittim. Şimdi oyun yan tarafa geçiyor. Bakalım o döndersin. Kaç geldi? bir. Burası bir kere gidiyor. Oyun karşı tarafa geçti yine. Dönderdim. bir. Bu tarafa bir tane gideceğim. Kaç gelirse o kadar e, yuvarlak gitmeniz gerekiyor çocuklar. Döndürüyorum. iki geldi. bir, iki.
Dönderdim, boş geldi. Boş geldiği zaman hiçbir şey yapamayacağım. Oyun tekrar karşı tarafa geçiyor. Dönderdim, boş geldi. Yine karşı tarafa geçti. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Ee, bana da resimlerinizi yaptıktan sonra atabilirsiniz. Karşınıza annenizi alıp ya da babanızı alıp ya da kardeşiniz varsa kardeşinizi alıp bu oyunu onlarla birlikte keyifli hale getirebilirsiniz. İyi oyunlar dilerim. Hoşça kalın.